Merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda e, Eren'le beraber Dungeon Rampage oynuyoruz. E, belki çoğunuz biliyordur bu oyunu. E, bu arada Eren ses ver.
Merhaba arkadaşlar.
E, konuya girdim direkt arkadaşlar. Biraz heyecanlıyım. E, bu uzun bir video olmayacak çünkü çoğunuz zaten biliyordur. Biz de o yüzden oyunun direkt başlangıcında başlamadık. E, bu arada Eren bayağı güçlü. E, ve arkadaşlar biraz donma olursa kusuruma bakmayın. Hani hatta olacaktır diye de düşünüyorum. Çünkü F P S bak başladı gene. F P S çok çıkıyor. E, ve donma oluşuyor. İnternet sitesinden oynuyoruz arkadaşlar. Bakalım ne olacak göreceğiz. E, Eren bu bölümü bayağı bitirecekmiş gibi. E, ben Eren yüksek level, yüz level tabi. E, ben eziyim şu an. altı levelim. Aslında ben direkt başlar başlamaz göstermek istiyordum ama çoğunuz biliyorsunuzdur, biliyorsunuzdur diye öyle bir şey yapmak istemedim. Abi donuyor ya bende. Sende durumlar ne?
Ben de e, aklıma gelmedi. Sorunsuz çalışıyor.
Ya ben de şu an donuyor. Ee, videoyu başlatmadan önce arkadaşlar donmuyordu. Şu Eren'e Eren şu an beni bayağı bir kasıyor arkadaşlar. Ee, şu şekilde. Ben de kapışayım da kasmasa. Şöyle. Ya. E, şu kutu sandıkları almıyoruz arkadaşlar. Aldık. Eren niye aldın ya sandığı?
Ne bileyim ben.
Neyse tamam ya, benim işime yarar. Ezeyim zaten. Eren buradan bıçak çıkmayacak. Boşuna bekliyoruz. Ee, sağdan mı soldan mı? Ee, arkadaşlar e, mini bir oyun. E, çok uzun sürmeyecek. Ben biz sadece size bir zaman göstermek için şey yaptık. Bu arada Eren benim B geldi senin. Berserk. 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 Özelliği videonun sonunda mı göstersem? Videonun sonunda demişim ya. E, maçın sonunda. Buradan mı gidiyoruz? Yürüyüşler falan çok saçma ama arkadaşlar oyunu seveceksinizdir. Arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Ben yapayım Eren buraya gireyim mi? Şöyle arkadaşlar özelliğimiz. Bayağı adam çıldırıyor. Çi. Ba. Ne oldu? Belli de olmuyor ya. Çok saçma, sinirimi bozdu. Baksana donuyor ya. Ee, evet arkadaşlar donma yüzünden kusurumuza bakmayın. Yani kusuruma bakmayın daha doğrusu. Bir map daha çekeceğiz ve e, bölümü bitireceğiz burada. E, Eren yüz level, itemlerine şöyle bakabiliyoruz. dört yüz seksen üç güç. Tavası doksan dokuz levellik bu arada.
E, iki tane sandığımız geldi. Sandık hiç sevmiyorum aslında. Burada da bin dört yüz seksen beşlik şey var. E, benimki yirmi yedi yani <laughs> öyle bir şeyler. Ben üç kişi öldürmüşüm. Eren otuz dokuz kişi bu arada. E, fazla zaman geçmeden hemen e, şöyle yapalım. E, size de göstermiş oluruz. Bu arada training arkadaşlar. Training'den ben yanlış şeye verdim sanırım. Ama Male Power'a ver, Mail for, for Power'a vermem gerekiyordu. Eren sen kur ikinci mapı. Ya da ben sen kur sen. E, kurunca arkadaşlar e, şöyle join diye bir şey geliyor. Tıklıyoruz ve arkadaşınızın yanına ışınlanmış oluyoruz. Ya üf, gene kasıyor ya. E, şöyle üç tane silah var. Bir tanesi şu. Şu yandan. Ya Eren'in yanından gidelim bu arada ben. O arayı kaçırdım. Ya yanlış yere gelmişiz ya.
Gelme gelme.
Ve şu ortadaki var. X. Yani bu acayip bir şey ya. Lan lan ölüyorum. Oğlum koru lan, bir şey yap ha. Şey geliyormuş. Şu altını alalım şuradan. İçimde kaldı. Ölüyorum ya. Eren arkandan adamlar geliyorlar. Yardım et. Yardım et Eren. Eren yardım. Ben birazcık hallettim ama. Ha. Ya arkadaş ben niye bak sinirlendim ya, böyle F P S artışı oldu burada. Şuraya bak. Şu halimize bak. Arkadan adam geliyor. Şunu da bari ben öldüreyim de bari bir şeyimiz olsun. Ezik kaldık ya. Gel buraya gelin. Ve adamlar beni takmıyorlar ya. Gelin lan. Ha. Şöyle arkadaşlar e, C tuşuna basılı tutarsak şöyle etrafımızda bir şey doluyor ve bıraktığımız yerde şöyle bir tane adam çıkarsa göstereceğim. Bu ne lan? Ha. Ya of gitti ya. E, şöyle bıraktığımızda şöyle bir şey oluyor işte ya. Yani yapamadım. E, şu yiyecekler de can arkadaşlar. Eren direkt kolay yoldan geçmiş. Ben onu hiç bilmiyordum ya. Eren sen al ya. <laughs> Ben aldım ya. Böyle bir saçmalık mı var? Bu arkadaşlar kutulardan vesaire yani birçok şeyden e, kırdığınızda para çıkıyor. E, level üst tarafta zaten görmüşsünüzdür. Yani zaten biz anlatım yapmadık. E, rehberlik ve e, inceleme tarzı bir şey yapabilirdik. Ama zaten oyunu biliyorsunuzdur diye. Yani Facebook'ta da oynanıyor. Ben şu an internet sitesinden, Eren ise Facebook'tan oynuyor sanırsam. Şöyle. Eren öldürüyor. Ben boş boş vuruyorum. Ben de kasıyor tabii ki arkadaşlar. Yani bir kasmayaydı. Hiç tahmin etmemiştim kasacağını. Aha adam var. Oba. Of. Ben öldürdüm sanmayın. Tabii belli de bir şey olmuyor ki zaten ya. Neyse. Eren hepsini öldürüyor. Eren'in tek vuruşu zaten yok ediyor ya.
Daha hiç karakterim yok. Üstte para birimi var. O para birimi Yang mıdır nedir bilmiyorum. Kral bir şey işte. Ondan biriktirdikçe arkadaşlar e, şeyi elde ediyoruz. Karakter alabiliyoruz. E, onun tarzı vesaire bir sürü şey alabiliyoruz arkadaşlar. Oba. Ben şöyle bir can gitti ama olmadı ya. Sanki. Gel bakayım. Oh. Nereden açıyoruz bunu ya? Şu aşağıdan bir yerden açış yeri mi var? Şuradan. Aa Eren gel ya, galiba şuradan açacağız şunu. Biz buradan mı geldik ki?
Aldım ben hepsini.
Aldın mı?
Hmm.
Lan oğlum ya, niye böyle yapıyorsun? Sakın bitirme, dur.
Ama daha dikenler var.
Ya oğlum açmadan niye yapıyorsun bunu anlamadım ya. Açacak yer de yok ki. Patlıyor arkadaşlar bunlar da bu arada. Hmm. Ne yapacağım? Evet arkadaşlar, uzun bir aramadan sonra bulduk. Ee, şöyle. Aslında sadece dibimizdeymiş. Evet, burayı kırdık. Aa, aa bitmemiş. Aa Eren bitirdi. Şöyle. Arkadaşlar isterseniz bunun devamını çekebiliriz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, beğen, beğenirseniz ve yorum atarsanız çok seviniriz. Eren, son olarak demek istediğin bir şey var mı?
Hoşçakalın.